Evet, Antalya Sosyete Pazarı'ndan aldıklarımıza bakıyoruz. <laughs> İlk önce kızıma aldığım pijama takımıyla başlıyoruz. Civcivli harika bir pijama takımı aldık. Biz bu pijama takımını iki yüz elli T L'ye aldık.
Evet.
Asıl bomba ise şu anda bizim yaramaz kızımızın oynadığı poşet. Bu poşetin içindeki her şey yetmiş beş T L. <laughs> Daha elimden gelse alacaktım ama karıştıra karıştıra bunları bulabildim. yetmiş beş T L şu. yetmiş beş T L. yetmiş beş T L. Bu da yetmiş beş T L. Ve o da yetmiş beş T L. Ve bu da yetmiş beş T L. Ve o da yetmiş beş T L. <laughs> Kocama çorap aldım ellişer liradan altı tane. Bunu son dakika tezgahta görerek anneannesinden istemiş. dört yüz T L. Şunu iki yüz elli T L aldım. Böyle bir kumaş yok. Söylüyorum fiyatı. elli T L aldım şunu.
Ne?
Kendime şu şekilde bir body aldım. yüz elli T L aldım şunu da. Bizden bu kadar. <laughs> Sonraki pazar turunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Kavga gününde.
Bay bay.
Ee, kedi. Kiyo.
Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay Apache.
Bay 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 bay.
Bay bay.